Dehaklara karşı geliştirdiği Nevroz ateşini hepimiz 31 Mart seçimlerinde sandıklara taşıyacak mıyız? Değerli halkımız, evet, 31 Mart seçimlerinde bizleri yok sayanlara, irademize kayyım atayanlara, seçme ve seçilme hakkımızı elimizden alanlara, bizleri yolsuz, susuz, kaldırımsız, çamur deryası içinde bırakanlara, belediye hizmetlerinin en ufağını seçimle gelmişlerse başta AKP ve ortakları olmak üzere hiçbir biçimde hiçbir hizmet sağlamayanlara, kayyım atayarak kayyım sistemini ve rejimini adeta halklara, Kürt halkı başta olmak üzere bütün halklara bir işkence rejimine dönüştürenleri 31 Mart seçimlerinde sandıklara gömecek miyiz hep beraber? Cumhurbaşkanı yardımcısı çıkmış diyor ki AKP diyor Kürt'ün partisidir. Bu kocaman bir yalan. AKP sadece kendisine biat eden, kendi emirlerini yerine getiren bir avuç yandaş ve sermayedara devletin ve belediyelerin bütün kaynaklarını peşkeş çeken, kasaları boşaltan, borçsuz aldıkları belediyeleri borç batağına sürükleyen halklara düşman bir partidir.
Seni çekiyorum.
Bugün gidip Kürdistan'da Kürtçe müzik çalarak ya da 1 Nisan'dan sonrasını hele bir bekleyin, belki bir şeyler olur Kürt sorunuyla ilgili diyenler, AKP ve ortakları başta olmak üzere onlar Ankara'da bizler Dünya Ana Dil Günü'nde tek kelimeyle selamlama yaptığımız için kendi ana dillerimizde sadece Kürtçe'ye değil Arapçaya, Ermenice'ye, Gürcüce'ye, bu topraklarda konuşulan bütün dillere orada kısıtlama getirdiler, sesimizi kestiler mikrofonları kapatarak.
Seni özellikle çekiyorum. Muhtar adayım ya. Valla muhtar ya. Ha, tabii. Başkan. Şey başkan.
Ve biz buradan diyoruz ki sen halkların partisi olamazsın ey AKP.
Muhtar. Bunu yeniceoba sayfasında paylaşacağım.
Sen halkların düşmanı bir partisin. Seni sandıklara gömeceğiz. Seni sandıklara gömeceğiz. Ve değerli halkımız biliyorsunuz. Sizler burada yaşarken neler çektiğinizi, yaşanan ekonomik krizde yoksulluğun ne kadar tavan yaptığını en iyi siz biliyorsunuz. Evde kaynayamayan tencerelerin Çöpten beslenen insan sayısındaki artışı, halde sebze meyve satanların, o esnafın anlatımlarından size bir örnek vereyim. Şunu söylüyorlar bize. İnanın diyorlar, Oscar'ta meyve ve sebzeyi evine götürüp çocuğunu onlardan yemek yapmak ve yedirmek için bekleyen kadınların sayısını daki artışı diyorlar, hayatımız boyunca görmedik. İşte AKP bizi 22 yıllık iktidarı döneminde açlığa ve yoksulluğa mahkum etti değerli arkadaşlar. Emekliyi açlığa, yoksula mahkum etti. Şimdi promosyon yalanlarıyla bir sefere mahsus özel bankaların bir sefere mahsus vereceği küçücük rakamlarla seçimden önce emeklinin oylarına talip olacağını zannediyor AKP. Sahaya bir insinler. Emeklinin tepkisini görsünler. İşçinin, yoksulun tepkisini görsünler. Faiz oranları sözüm ona nas yüzünden, nas sebebiyle faizi arttırmayacağız diyenler şimdi faiz oranları %50'leri bulmuş durumdadır.